Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hoş bulduk. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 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 Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hoş bulduk. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hoş bulduk. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün onsuz. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hoş bulduk.